Cebeci kavga etmiş gördün mü? Evet. Ben bugün baktım gündemde ne var diye Twitter'a, Ekşi Sözlüğe. İki tane adamın kavga etmesi ülkenin gündemi şu an. Onların da kafalarına sıçayım. Koskoca adamlarsınız. Ben seni döverim, sen beni döversin diye kavga ediyorsunuz. Çocukluk lan bu. Çocukken olurdu böyle şeyler. Bırakın beyler kapışsınlar. Bırakın kapışsınlar. Hani bu olay çocukken olurdu ya. <laughs> Manyak mısınız amına koyayım? Biri bana dese ki Cemre ben seni döverim, ağzını burnunu kırarım. Derim ki haklısın. <laughs> Dövebileceğim biri olsa bile haklısın derim. Yani kale almam. Böcektir o amına koyayım. Daha evrimini tamamlamamıştır. Eşek kadar adamlar. Aman burayı kesit almayın, beni de döverler amına koyayım. <laughs> Zebellah gibi adamlar. Gördüm videoyu. Ama çocuk musunuz amına koyayım ya? Kimin siki daha büyük yarışı da yapalım. Orada rakip tanımam yalnız, söyleyeyim. <laughs> Yüce Allah'ın torpilli davrandığı yerlerdendir. <laughs> Tek taşak yarışı. Ha, taşak yarışı.